Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber 19 Haziran <clears throat> 2021 Tot reyting sonuçlarını açıklayacağız. <clears throat> Lafı uzatma, <clears throat> hemen videomuza geçelim. <clears throat> Gerçekten şuna bir baksanıza ya. 1 1 1 1 1 2 <clears throat> yani 1 2'den daha çok. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar sesimde bir problem var, sesim. Neyse. İbi <clears throat> merhaba. Bir dakika hocam. Ama bir dakika arkadaşlar. İbi 0.93, Star Ana Haber 0.99 98, Kanada Haber 1 1.09, Şefak Demir Özet 1.10 1.12, Haber Ünü 1.15, Hava Durumu 1.19, Şefak Demir demiştik 1.22. Tabi o özetti. Cebimdeki yabancı 1.25, Survivor Özet 1.31, Kupa Akşamı 1.40, Star ATV Ana Haber 1.46, Yemin 1.59, Macaristan Fransa maçı mı neyse onu göremedim 1.82, Survivor Ekstra 1.89, Show Ana Haber 1.95, Güldür Güldür Show tekrar 2.07, Kardeşlerim Özet 2.24, İbo Show 2.31, Fox Ana Haber 2.72, Portekiz Almanya maçı 3.06, İspanya Polonya maçı 3.18, Survivor 4.16, Kardeşlerim 9.09. Gerçekten kardeşlerim haftanın birinciliğini ikinciliğini kaçırmış ve haftanın üçüncülüğüne kaptırmış kendini. Haftanın birincisi Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz, ikincisi Kuruluş Osman, üçüncüsü kardeşlerim olabilecek. Tabi yarınki şeylere göre. <clears throat> AB grubunda neyi görelim? İbi 0, çocuklar için söylüyorum 0. İbi 0.91 almış. Ondan sonra trafik tayfayı da söyleyeyim. 1.06 almış. Şefak Demi 1.60. Ondan sonra neyi görelim? Macaristan Fransa maçı 2.44. Portekiz Almanya maçı 4.20. İspanya Polonya maçı 4.89. Kardeşlerim AB grubunda 5.70. ABC grubunda Trafik Tayfa 1.0.96.
Portekiz Almanya maçı 3.82, Macaristan Fransa maçı 2.10, Survivor 4 4.46, kardeşlerim 7.39 almış ve zirvemiz kardeşlerim de 7.39 almış ABC grubunda. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, zaten artık pazar gününün reytingini yarın öğlenden sonra tam 3'te yapacağım. Arkadaşlar, tam 3'te yapacağım. Ve videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın demiştim. Yine de belirteyim, lütfen olun. Ve görüşürüz.